Yaklaşma bana.
Hazal, kardeşim.
Yaklaşma dedim sana.
Dursana be! Dursana be! Dur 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 dur.
Sabaha kadar kum torbasını yumruklamış. Elleri kan içindeydi Demirci.
Ormandaki kız abi. Ölmemiş.
Öyle bir yer var ki girmeniz imkansız.
Arslan 2 aydır kayıp kardeşim.
Nasıl 2 aydır kayıp ya?
Al bu hakkına düşen para.
İsmi belli değil. Bu bölgede herkes Mardinli olarak tanıyor bu kişiyi.
Biz zaten kendi işlerimizden memnunuz.
Korkut. Sokaklardan gelme eski bir dövüşçü.
Amacın ne senin be kadın?
Bilge Hanım. Çok sinsi bir kişi.
Sizi dinliyoruz.